Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle engel koridor, el yapımı engel koridor. Gördüğünüz gibi e, e, malzemeleri yorumlara yazacağız ve oyun başlıyor. Gerekli malzemeler e, satranç piyonu ve iki tane satranç piyonu ve tahta kalem, silgi ve poş, poşet dosya, kağıt. Kağıtlara dokuz tane kare kare çizeceğiz. Yandan alttan ee, böyle çizeceğiz. Sonra kağıt kağıt dosyaya böyle koyacağız.
Oynadım.
Şu şunlar taş olacak. Bunlardan on tane böyle çizgi yapacağız. on tane. Hadi başlayalım.
İyi. Başladım.
Tamam, oynadık. Sıra sende.
Ben de.
Şimdi bak arkadaşlar. Babam oynadı. Oradan bir tane sildi. Ve <laughs> tamam hadi oynadınız. Böyle oynanılıyor. Kolay bir oyun aslında. Ve babam oynadı, bir daha sildi. Gördüğünüz gibi kolay bir oyun. Part ikide nasıl oynanıldığını göstereceğim. Dilek bu abonemiz yüz kırk olursa öyle.
Buraya mı çıkacağım sanki Eray? Çizmeyeceğim ben burada.
Evet. Taktikler güzel. Ve piyano oynadı. Babam da oynadı. İkisi şu an piyonları oynuyor. Taşlar az kaldığı için. Babamınki daha çok. Yani hala piyonları oynamaya devam ediyorlar.
Evet, yine bir taş oynanıldı. Evet, beyazlılar gidiyor. Ve bence ee, siyah yenebilir.
Eray nereden geçeceğim?
O
Geçecek yer mi var da onu çizeyim? Yanlış çizdim.
yanlış yaptı.
Burada. Oyna, taş oyuncu.
Bak şurayı çiz.
O zaman böyle çizelim.
Sil bir tane. Baya kolay bir oyun. Direkt yüklerim ben belki. Part iki. Şimdi nasıl bir eğlenceli oyun. Diğerki bölümde nasıl yapıldığını da gösterebilirim. Hala taşlar oynanılıyor. Ve sonuncu taş da oynanılıyor. Güzel taktik.
Burada kırmızı var. Unutma.
Kırmızı vardı orada. Kendin kapattığın yerlerden üstünden atlıyor. Arkadaşlar üstünden atlamak yasak. Ve siyahlı takım yendi. Görüşürüz. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.